Evet, köklü sayılarda işlem yapan Mert, kök on artı kök altı sayısının eşleniği olan kök on eksi kök altı ile çarpmak yerine yanlışlıkla bölmüştür. Buna göre Mert'in bulduğu sayı bulması gereken sayıdan kaç fazladır? Mert normalde ne yapması gerekiyormuş? Çarpması gerekiyormuş. O zaman yapması gerekeni bulalım öncelikle. Kök on artı kök altı çarpı kök on eksi kök altı. Nedir zaten kök on artı kök altının eşleniği kök on eksi kök altıdır. O halde iki kare farkından e, ne olur? on eksi altı yani dört bulması gerekirdi. Ancak Mert ne yapmış? Bu iki sayıyı birbirine bölmüş. Yani ne yapmış? Kök on artı kök altıyı kök on eksi kök altıya bölmüş. Böldüğünde ne yapması gerekiyor abi? Eşleniğiyle çarpması gerekiyor ki paydadan e, köklü ifadeyi kurtarsın. O zaman ne olur? Kök on artı kök altı ile çarpar. Ne olur bu? Kök on artı kök altının karesi olur. Yani birincinin karesi artı birinci ile ikinin çarpımının iki katı yani iki kök altmış artı altı bölü. Burada eşlenik olduğu için on eksi altıdan dört gelir. Öte taraftan ne oldu bu şimdi? on altı artı altmışı dört çarpı on beş şeklinde yazabiliriz değil mi? dört çarpı on beş. dört kök dışına çıkar. O da iki olarak çıkar. Yani dört kök on beş bölü dört olur. Burada dört parantezini alırsak dört artı kök on beş bölü dört. dörtler sadeleşir. Demek ki bulduğumuz sonuç ne oldu? Yani e, Mert'in bulduğu sonuç dört artı kök on beş oldu. Neyi soruyordu bize? Mert'in bulduğu sayı bulması gereken sayıdan kaç fazladır? Yani dört artı kök on beş dörtten ne kadar fazladır? O da ne olur? Kök on beş fazladır. Mert'in bulduğu sonuç. Cevabımız B şıkkıdır.